Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben MGA kanalının üyesi olan Yusuf. Yani namı değer Yusuf Sins. Bugün bir oyun videosu çekmeyeceğiz veya Hunger Games oynamayacağız. Bugün duyuru yapacağız. Bu kanalı açmamızın nedeni başlıca sizi eğlendirmek. Biraz da moral dağıtmak falan. Kafa kafa yapmak işte. Eğlenmek. Minecraft videoları çekeceğiz. Yani isteklere göre değişecek tabii de size uyacağız. Kafamıza göre değil. Dediğim gibi sizi eğlendirmek için elimizden geleni yapacağız. Bugün atılan 12 video size feda olsun. İstesek sizin için 100 video bile atarız. Yeter ki beğenin. Abone olun ve like atın. Bunların hepsinin devamı gelecek. Hepsi size bağlı. Artık bu videodan sonra iyi bir YouTuber olmaya karar vereceğiz. Yani iyi bir hedefimiz, güzel bir hedefimiz, iyi bir amacımız olsun istiyoruz. Öyle yaptığımız makara, Skim Sonic videolar tabii ki de olacak, yani makara olmazsa olmaz. Bu hayatın kuralı, illa şaka yapacaksınız. Kusura bakmayın. Fakat tabii ki de bir yere kadar bunlar. Fazla abartılmadan. Dediğim gibi bu videodan sonra artık iyi bir video çekmeye başlayacağız. Artık amaçlarımız iyi ve doğru, dürüst bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyi unutmayın. Dediğim gibi son bir özet. Bu videodan sonra artık her şey sıfırdan başlayacağız. O geri kalan videolar kalacak, makara falan. Anımız olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.